Aşağıdaki sütun grafiğinde torbalarda bulunan renklerine göre top sayıları verilmiştir. İşte sarıdan B adet, kırmızıdan E adet gibi verilmiş hepsi. A, B, C, D, E, F beş ile tam bölünebilen ardışık tam sayılardır. Hmm, güzel. Torbada bulunan siyah topların sayısı mavi topların sayısının da yüzde yirmi beşi kadardır. Torbada bulunan siyah topların sayısı yani A, mavi topların sayısının yani D'nin yüzde yirmi beşi kadardır. Buna göre torbadaki topların yüzde kaçı beyazdır? Şimdi buradaki arkadaşlar hepsi beşin katıymış. Yani beşe bölünebilen sayılarmış ardışık ama tabi başlangıçtakinin beş olduğunu falan bilmiyoruz. Yoksa buraya beş verilmiş olsa beş, on, on beş diye gidebiliriz ama böyle olduğunu bilmiyoruz. Belki başlarken on beşten başlamış da olabilir. O zaman yine beşin katı ardışık sayılar oluyor, görüyorsunuz değil mi? İşte onun nereden başladığını nasıl bulacağız? İşte şu verdiği bilgi var ya. Torbada bulunan siyah topların sayısı mavi topların sayısının yüzde yirmi beşi. Yani ben bu baştakine x dersem eğer, bu bunun beş fazlası olacak b, x artı beş. Bu da bunun beş fazlası olacak, yani x artı on. Bu da bunun beş fazlası olacak, x artı on beş. Yani x'e ben ne verirsem bu mavi topların sayısının yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşi demek biliyorsunuz dörtte biri demek. Bize acaba siyah topların sayısını verir. X'e kaç verirsem, mesela, mesela kaç verelim? Denklemi çözmeden de değer vererek de yapabilirsiniz. beş versek örneğin yirmi bölü dört, evet beşi veriyor. Demek ki beş ile başlayanlar aslında doğru yapmış sayılacak. Bunu hiç kontrol etmeseler bile. Veya bu denklemi çözersek işte içler dışlar çarpımı yapılır. üç x, dört x eşittir x artı on beşten. Bu x de karşıya geçer. üç x eşittir on beş kalır. Buradan x'i beş bulduk. Veya denklem çözmek istemiyorsanız bunları deneyerek de yapabilirsiniz. Nasıl deneyerek? En alttakine beş verirsiniz. Sonra ardışık sayılar verirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz gibi. Sonra bakarsınız mavilerin sayısının yüzde yirmi beşi siyahların sayısını veriyor mu? yüzde yirmi beşi dörtte biri yani. Evet veriyor. Demek ki beş doğruymuş. Yani bunu hiç kullanmadan da bu denklemi buraya kadar ilerleyebiliyoruz. Şimdi gelelim sorumuza. Bu torbadaki topların yüzde kaçı beyazdır? Öyleyse tüm top sayısını bulmamız lazım. Sarıdan on tane. yirmi beş daha otuz beş. otuz beş yirmi daha elli beş. elli beş yirmi daha yetmiş beş. yetmiş beş beş daha seksen. seksen beş. seksen beş otuz daha yüz on beş. yüz on beş beş daha yüz yirmi tane yapıyor. Toplam top sayısı. yüz yirmi tane top eğer yüzde yüzü ise Acaba beyazlar yani otuz tanesi yüzde kaçıdır diye bir orantı kurabilirsiniz. yüzde otuzu çarpıp yüz yirmiye böleceğiz. Veya yüz yirmi ile x'i çarpacağız. otuzla da yüzü çarpacağız. üç bini yüz yirmiye bölersek cevaba ulaşmış oluruz. Veya üç yüzü on ikiye bölersek cevaba ulaşmış oluruz. İkisini dört ile sadeleştirelim. yetmiş beş bölü üç, bu da yirmi beş yapacaktır. Demek ki yüzde yirmi beşi beyazmış. Aşağıdaki grafikte bir spor mağazasında pazartesi günü satılmaya başlanan Galatasaray formalarının cuma günü sonuna kadarki toplam satış adetleri gösterilmiştir. Grafikte pazartesi günü kaç adet forma satıldığı ve sonraki günlerde ise o gün sonuna kadar toplam kaç adet forma satıldığı belirtilmiştir. Örneğin çarşamba gün sonuna kadar toplam yüz on forma satılmıştır. Yani arkadaşlar buradan şunu anlamayın. Çarşamba günü yüz on satılmış anlamayın. Çarşamba demek pazartesi artı salı artı çarşamba. Yani bu üçünün toplamı yüz on tane. Mesela bu perşembedeki yüz otuz, pazartesi, salı, çarşamba, perşembenin toplamı. Cuma'daki yüz kırk, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hepsinin toplamı yani. Bu spor mağazasında salı günü satılan forma sayısı, cuma günü satılan forma sayısından yirmi fazladır. Şimdi o zaman kolay bir soruya dönüştü. Neden? Çünkü perşembe gününe kadar yüz otuz forma satılmışsa, cuma günü de yüz kırka çıkmışsa demek ki cuma günü satılan forma sayısı sadece on tane. Değil mi? E, salı günü satılan forma sayısı da cuma gününkünün yirmi fazlasıysa demek ki salı günü de onun yirmi fazlası otuz tane satılmış. Burada yazan sayı ne olmalı peki? Pazartesi kırk tane satılmıştı. Salı günü de otuz tane satılmış. Öyleyse toplam yazı, toplam pazartesi salı buraya yazılıyordu. Yani yetmiş tane salı gününün sonunda toplam forma satılmış oluyor. Pazartesi salının toplamı yetmiş olmalı. Aşağıda bir sinema filminin bir gün içindeki dört farklı gösteriminde satılan tam ve indirimli bilet sayıları verilmiştir. Birinci gösterim, ikinci gösterim, üçüncü gösterim ve dördüncü gösterimde indirimli biletler kırmızıyla, tam biletler de yeşille gösterilmiş. Bu filmin indirimli biletinin ücreti tam biletin ücretinin yüzde ellisine eşit, yani yarısına eşit. Buna göre bu dört gösterim için satılan biletlerden toplanan ücretlerin toplamının gösterimlere göre dağılımını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Yani biz toplam ücrete göre bir daire grafiği göstermemiz gerekiyor bizim. Ama hiçbir şey verilmemiş. Yani fiyatlar hiç verilmemiş. İşte bu tür sorularda fiyatları kendimiz belirleyeceğiz. Mesela tam bilete kolay olsun diye iki lira diyelim. İndirimli bilette bunun yüzde ellisi kadar, yani bir lira olsun. Şimdi birinci gösterimde tam biletlerden yüz altmış tane satılmışsa üç yüz yirmi lira gelir elde etmiş oluruz.
İndirimli biletlerden yüz yirmi tane satılmışsa yüz yirmi lira gel-, gelir elde etmiş oluruz. Yani dört yüz kırk lira yapar birinci gösterimden elde edilen gelir. İkinci gösterime geçiyoruz. yüz altmış çarpı iki üç yüz yirmi, kırk çarpı bir kırk. Bu da üç yüz altmış lira yapar. Üçüncü gösterim yüz yirmi çarpı iki iki yüz kırk T L. yüz altmış çarpı bir yüz altmış T L. Bu da toplarsak dört yüz T L yapar. Dördüncü gösterim kırk çarpı iki seksen T L. yüz altmış çarpı bir yüz altmış T L. Bu da iki yüz kırk T L yapar dördüncü gösterim. Şimdi bunları biz daire grafiğinde göstereceksek bize toplamları lazım. Hepsini toplayalım. yedi yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin dört yüz kırk T L yapıyor. Peki nasıl daire grafiğinde gösteriyorduk? Diyorduk ki bin dört yüz kırk T L üç yüz altmış derece ile gösterilirse, örneğin işte dört yüz kırk T L kaç derece ile gösterilir diye teker teker orantı kurabileceğiniz gibi bunları sadeleştirerek de yapabilirsiniz. Mesela bu da üç yüz altmışa bölünüyor, bu da üç yüz altmışa bölünüyor. O zaman üç yüz altmışa bölersek bunu dört T L yapar. bir derece dört T L ile gösteriliyormuş. O zaman dört yüz kırk T L demek kaç derece demek? Ne yapalım? dört yüz kırkı dörde bölelim. Değil mi? yüz on derece. Bakalım birinci gösterim yüz on derece olan C şıkkı var. A şıkkı var. B şıkkı var. D şıkkı elendi. üç yüz altmış T L'yi bulmak için de yine dörde bölelim. doksan derece. İkinci gösterim doksan derece ile gösterilecek. Evet, C'de var. B şıkkı elendi. İkinci gösterim evet A'da da var. Geldik üçüncü gösterime. dört yüz T L'nin kaç derece olduğunu bulmak için dörde bölelim. Bu da yüz derece. Üçüncü gösterim yüz derece olan sadece A şıkkında var. C şıkkı da elendi.